Merhaba. Ben Elif ve size iPhone on beş'i tanıtmak için buradayım. Daha hızlı işlemci, daha parlak ekran ve daha uzun pil ömrüyle iPhone on beş, her zamankinden daha güçlü ve daha kullanışlı. Yepyeni kamera sistemiyle fotoğraflarınız ve videolarınız her zamankinden daha muhteşem olacak. Artırılmış gerçeklik özelliğiyle dünyayı yepyeni bir şekilde deneyimleyeceksiniz. iPhone on beş, hayatınızı kolaylaştıracak ve daha keyifli hale getirecek.
Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusunda resimlerinizi konuşturabilme özelliğini sizlere tane tane tek tek anlayabileceğiniz şekilde anlatıyorum. Çok basit bir uygulama, herkesin bildiği Canva uygulamasıyla birlikte bunu yapacağız. Şimdi bunu yapabilmek için Canva'ya geldiğimiz zaman bu şekilde Canva'yı açıyoruz. Canva'yı açtıktan sonra buradaki video bölümüne gelip bir kere dokunuyorsunuz. Dokunduktan sonra bir tane daha ek sayfa açılıyor. Bu şekilde bizim çalışma alanımızın olduğu sayfa açılıyor. Ondan sonra buradaki uygulamalar bölümüne geliyorsunuz. Uygulamalar bölümüne dokunduktan sonra bu şekilde bir kutucuk daha açılıyor size. Ve buraya şu şekilde HeyGen yazıyorsunuz. Ve HeyGen yazdıktan sonra şuradaki Al Gen var. Buna dokunuyorsunuz ve sizin bunu indirmeniz gerekiyor. Ben şu şekil göstereyim. HeyGen Al Avatar olarak karşınıza çıkıyor. Ve buna bir kere dokunuyorsunuz ve çalışacak olduğumuz platformun ana bölgesi size açılıyor. Bu ayrı bir yapay zeka uygulaması. İlk başta bunu indirip kurmanız gerekiyor. Sayfanıza bilginiz olsun. Şu çalışmayı buraya geliyorsunuz. Burada prompt bölümü var. Buraya yükleme bölümünüz var. Buraya geldiğiniz zaman buraya dokunduktan sonra şu şekilde karşınıza bilgisayarınızın indirilenler bölümü geliyor. Buradan istediğiniz fotoğrafı buraya ekleyebiliyorsunuz. Ondan sonra kullanacak olduğunuz resmin üzerine bakın, şu hatayı yapmayın. Çünkü buradaki şu adamı görüyorsunuz. Bu adamın olduğu prompt olarak çalışıyor. Ya ben yükledim de sonradan işte o şekil hataya düşmeyin. Bilginiz olsun. Bu çalışacak olduğunuz resmin üzerine dokunuyorsunuz ve resim buraya geliyor görmüş olduğunuz üzere. Şimdi buradan aşağıya doğru iniyorsunuz. İniyorsunuz buradan aşağıya doğru. İlk başta şöyle göstereyim. Şu S L''a geliyorsunuz, tümünü göstere. Tümünü göstere geldikten sonra buradan görmüş olduğunuz üzere İngilizce dilini aşağıya doğru inip Türkçe'ye çeviriyorsunuz. Türkçe'ye çevirdikten sonra erkek olarak seslendirmesini istiyorsanız buradan Ahmet çıkıyor, Mustafa çıkıyor, işte Murat çıkıyor.
Kadın olarak seslendirmesini istiyorsanız Emel çıkıyor, Fatma çıkıyor. Biz şimdi Emel'i bu şekilde etiketleyelim. Ondan sonra da şu üseye basıyorsunuz ve Emel seslendirme bölümüne geliyor. Şimdi en önemli özelliklerden bir tanesi buraya yazımızı yazmak. Buraya istediğiniz Türkçe kelimeyi yazabilirsiniz. Tabii ben daha önce yapay zeka ile oluşturduğum ufak bir promptum var. O promptu burada kopyaladım ve bu promptu burada yapay zekanın algoritmasına gireceğim. Bunu bu şekilde enterliyoruz. Yalnız kelimeleri şu şekilde yaparsanız açıkçası daha arada boşluk olmadan konuşmasını sağlayabilirsiniz. Bunları da buradan bu şekilde düzenlemeyi unutmayın gençler. Hemen buradan şunların düzenlemesini yapayım sizlerle birlikte. Görmüş olduğunuz üzere. Evet, çünkü bu da çünkü konuşmayı duraklatıyor ve videonuzu sonradan aralarda kırpmak zorunda kalmayın diye bunu bu şekilde hazırlıyorum. Şimdi bunlar bu şekil hazırladık, yaptık. Görmüş olduğunuz üzere. Burada, burada buna dokunursanız sesi dinleyebilirsiniz ama bizim amacımız direktmen videoyu oluşturmak olduğu için bu alt taraftaki videoyu oluştur bölümüne tıklıyoruz ve videomuz oluşturulmaya başlanıyor gençler. Burada benim kredim kalmadığı için burada videoyu oluşturamadım. Yalnız burada videoyu oluşturduktan sonra zaten kısa bir, bir, bir kredi falan var. O bir kredi de burada bu şekilde kullanabilirsiniz. Şimdi buraya geliyorsunuz ve burada daha önce benim aynı şekilde size söylemiş olduğum gibi yapmış olduğum video burada karşınıza çıkıyor gençler. Onu da nasıl yap? Onu da şöyle göstereyim size. Şuradan hemen açıp izleteyim size.
Merhaba. Ben Elif ve size iPhone on beşi tanıtmak için buradayım. Daha hızlı işlemci, daha parlak ekran ve daha uzun pil ömrüyle iPhone on beş, her zamankinden daha güçlü ve daha kullanışlı. Yepyeni kamera sistemiyle fotoğraflarınız ve videolarınız her zamankinden daha muhteşem olacak. Artırılmış gerçeklik özelliğiyle dünyayı yepyeni bir şekilde deneyimleyeceksiniz. iPhone on beş, hayatınızı kolaylaştıracak ve daha keyifli hale getirecek.
Evet, görmüş olduğunuz üzere videoyu bu şekilde size hareketlendirebiliyor arkadaşlar. Bu da Canva'da tek bir video oluşturmanızı sağlıyor. Bilginiz olsun. Bir de bunun kendi gerçek HeyGen L Avatars olan bir sitesi var. O sitenin de tanıtımını yapacağım sizlere. Yalnız onda da bir altmış saniyelik bir süre veriyor. O altmış saniyelik süreyi on beş on beş dört video bölebilirsiniz. Ya da farklı farklı sadece o şeyi kullanabilmek için farklı farklı da maillerle giriş yapıp o şekilde altmışar saniyelik videolarınızı hazırlayabilirsiniz gençler. Şimdi Canva'nın kullanmış olduğu HeyGen El ve Avatar sitesi bu şekildeydi. Bilginiz olsun. Canva'yla da bu şekilde resimler tasarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu ve bunun gibi videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın gençler. Diğer videolarda görüşünceye dek hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Merhaba. Ben Elif ve size iPhone on beşi tanıtmak için buradayım. Daha hızlı işlemci, daha parlak ekran ve daha uzun pil ömrüyle iPhone on beş, her zamankinden daha güçlü ve daha kullanışlı. Yepyeni kamera sistemiyle fotoğraflarınız ve videolarınız her zamankinden daha muhteşem olacak. Artırılmış gerçeklik özelliğiyle dünyayı yepyeni bir şekilde deneyimleyeceksiniz. iPhone on beş, hayatınızı kolaylaştıracak ve daha keyifli hale getirecek.
Audio Jungle. Audio Jungle.